Ebrar, Müslümanların ilk kıblesi neresidir?
Müslümanların ilk kıblesi Kudüs'te Mescid-i Aksa'dır.
Sümeyye, kefiye nedir?
Filistin halkının mücadelesinin ulusal sembolü olan nakışlı bir atkıdır.
Şeyma, Siyonizm nedir?
Siyonizm, Filistin'de yaşayan Müslümanları yerlerinden edip Yahudi devleti kurmayı amaçlayan siyasi bir harekettir.
Sude, İntifada nedir?
Filistinlilerin İsrail askerlerinin işgaline karşı başlattığı direniş hareketinin adıdır.
Zeynep, Zeytin Dağı nerededir?
Kudüs'ün doğusunda Mescid-i Aksa'nın direkt karşısındadır.
Büşra, Hanzala kimdir?
Hanzala, Filistinli karikatürist Naci El Ali'nin çizdiği sırtı okuyucuya dönük, elleri arkada bağlı çizgi karakteridir.
Sıla, Murabıt kimdir?
Mescid-i Aksa'nın avlusunda her gün gönüllü olarak nöbet tutan Müslümanlardır.
Ela, Nakbe nedir?
Büyük felaket anlamına gelen Nakbe, Filistinler için zorunlu göç, yağmalanma ve katliamlara uğrama anlamına gelir.
Sümeyye, Selahaddin Eyyubi kimdir?
Haçlılara karşı mücadelesiyle tanınan İslam kahramanıdır.
Rümeysa, Altı Gün Savaşları sonucunda İsrail hangi bölgeleri işgal etmiştir?
İsrail, Filistin'in Gazze Şeridi ile Batı Şeria topraklarını, Mısır'ın Sina Yarımadası'nı ve Suriye'nin Golan Tepelerini işgal etmiştir.
Hayrun İsa, İsrailler için kullanılan yerleşimci ifadesi sence doğru mudur?
Tabii ki değildir hocam. Çünkü Filistinlerin topraklarını işgal edip evlerine ve mallarına el koyup başkalarına haksız yere verenlere ve oradaki insanların canına kastedenlere işgalci ve hırsız denilir. Bu bir yerleşim değil, işgaldir.